Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Üçüncü sağlık ataması olacak mı? Bu videomuzda onun detaylarından bahsedeceğim. Sağlık Bakanı'na canlı yayında bu soru soruldu. Maalesef arkadaşlar 2024 KPSS puanıyla 3. atama olmayacak. Atama 2026 KPSS puanıyla olacaktır. KPSS lisans Eylül'de, ön lisans ve orta öğretim ise Ekim'de yapılacak. Sonuçlar Kasım'da açıklanacaktır arkadaşlar. Atama, yani 2026 yılındaki atama Kasım ya da Aralık ayında olacaktır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Üstüne basarak söyleyelim. 2024 KPSS puanıyla sağlık ataması olmayacaktır. Sağlık atama taban puanları da açıklamada yer almaktadır. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.